Evet, Cem Açıkgöz bizim Mersin'de özel konuklarımızla özel yayınlarımız devam ediyor. Yine çok değerli bir konuğum var. M H P Antalya Milletvekili Abdurrahman Başkan. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba İdil Hanım, hoş bulduk. Hayırlı yayınlar, hayırlı bir gün diliyorum.
Teşekkürler efendim. Çok güzel bir hava var. Meydan tıklım tıklım doldu bugün. Nasıl bir miting bekliyor bizi?
Valla dün geldik biz. Dün bu alanı gezdiğimizde bu alana sığmayacağımızı söylemiştik. Hakikaten bu alanlar taşıyor. Şu anda bile alan doldu, taşıyor. Tabii biz Antalya Teşkilatı olarak da mitinge katılımcı illerden biriyiz. Aday belli karar net temalı mitingimiz, hakikaten bütün mitinglerimiz muhteşem geçiyor. Türkiye'nin gerçekten gerçekliğini biz aslında yansıtıyoruz. Anketlerle hep anlattıkları şeylere baktığınızda anketlerle bu sahalar hiç uyuşmuyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nde yapılan bütün anket operasyonları hiç bir zaman başarılı olamadı. Ama görülüyor ki Cumhur İttifakı inşallah e, farklı bir şekilde önümüzdeki iki bin yirmi üç seçimlerinde e, ipi en önlerde göğüsleyecek. Bugün gördüğünüz gibi biz Antalya Teşkilatı olarak il ve ocaklarımızla birlikte doksan beş otobüs ve yüzlerce araçla geldik. Bir kısmı on iki on üç saatlik yollardan Kaş'tan geldiler. Ve arkadaşlarımız gece yarısı, kimi gece dokuzda çıktı, kimisi gece on ikide çıktı. Ve bugün sabahleyin onları karşıladık Erdemli'de. Birlikte onlarla kahvaltı, sağ olsun Erdemli Belediye Başkanımız da o belediyenin benzinliğinde bizim arkadaşlarımızın hepsini karşıladı. Çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir gün, muhteşem bir miting. Hakikaten bunu o Türkiye ile ilgili hesabı olanlar, Türkiye'ye operasyon çekmeye çalışan herkes görsün ki Türk milleti burada, Milliyetçi Hareket Partisi Türk milletinin mayasıdır, tutkalıdır, harcıdır. Milliyetçi Hareket Partisi olmadan, olmadan Türkiye'nin bütünlüğünü sağlamak asla mümkün değildir. Biz elli üç yıldır varız ama inşallah göreceksiniz ki <coughs> yüzlerce yıl daha Milliyetçi Hareket Partisi var olacak. Gençlerimiz, biz bayrağı bir sonraki nesillere devrede devrede gideceğiz ve arkadan gelen çok muhteşem gençlerimiz, nesillerimiz var. Üniversiteli, eğitimli, ülkü ocaklarımızda biliyorsunuz çok ocak tabuldan tutun da permakültüre kadar çok güzel şeyler yapıyorlar. Ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız yıllardır Milliyetçi Hareket Partisi'nin her gününü, her dakikasını satır satır yazdırıyor, kaydettiriyor ve tarihe not düşüyor. Ee, böyle bir genel başkanımız olduğu için gerçekten biz gurur duyuyoruz. Gecesi yok, gündüzü yok, bayramı seyranı yok. Yollarda biz de ona layık olmak için çalışıyoruz. Onun yüzünü ağartmak için, alnını daha ak etmek için çaba sarf ediyoruz.
Evet efendim, aslında coşkulu kalabalığı da şu an ses gidiyor mu yayınımızda bilmiyorum ama meydan tıklım tıklım doldu. E, Mersin olması da önemli değil mi efendim bu mitingin?
Tabii ki Mersin bildiğiniz gibi çok göç alan, bir iki milyonu aşan bir Şehrimiz sürekli göç alıyor. Burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin Adana, Mersin, Antalya iyi bir mayası vardır. Çünkü Yörük Türkmenlerinin şehridir, köyleri. Hani demiş ya Atatürk, bir tane şeyde Yörük çadırından duman tütüyorsa endişelenmeyin demişti. Bu Yörük köylerimiz, mayamız sağlam. Sadece bunları bir araya getirip inşallah bunları oya tahvil ettiğimiz zaman Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız dedi, Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan, ama milletvekili sayımızı artıracağız inşallah. Biz şu anda kırk sekiz milletvekiliyiz. İnşallah buraya yüz kırk sekiz iki yüz kırk sekiz milletvekiliyle tekrar bu yeni seçimde inşallah geliriz. Oylarda ben de seçmenlere diyorum ki Cumhurbaşkanı adayımız belli. Cumhurbaşkanımıza ama milletvekilliğinde üç hilalin altına ve oraya mührünüzü basın ve ne kadar çok milletvekili gönderirseniz biz ülkemizin sorunlarına o kadar katkımız daha yüksek olur.
Efendim bu mitingler iki bin yirmi üçe doğru aday belli, karar net temasıyla yapılıyor. Cumhur İttifakı'nın adayı belli, kararı net ama öbür tarafa döndüğümüzde, Millet İttifakı'na döndüğümüzde çok büyük bir karmaşa var. Son yaşananları da nasıl değerlendirirsiniz efendim?
Ya son yaşananlar yani çok kötü şeyler yaşanıyor Türkiye'de. Yani bir bakıyorsunuz Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Almanya'ya gittiği gün karar veriliyor. Sonra birbirlerine sarılıyorlar, gülüyorlar, anlayamadım. Altılı masadan zaten Genel Başkanımız diyor bir çorbaya döndü. Buradan sağlıklı bir karar çıkma ihtimali asla yok. Altılı masa en kısa sürede aday açıklandığı gün o masanın dağılacağını da herkes bilsin. Çünkü hiçbirisi birbirine benzemez, altı şeyi bir arada tutamazsınız. Olmaz yani, tatlının içine ekşi, biraz tuz, biraz da ondan sonra ekşi karıştırdığınız zaman e, bu bir yemek olmaz. Yani bir yemeğin bile bir tarifi, bir ritüeli, bir sırası var. Bunlarda hiçbir şey yok ve birbirine de uymuyorlar. Zaten orayı Prome'den Cumhuriyet Halk Partisi ile İ P orayı e, dizayn ediyor. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin rolünü de almış İ P. Onu yapmaya çalışıyorlar. Ama ben o masadan sağlıklı bir kararın çıkıp ve bu sağ, bu kararla kazanacaklarını sanmadığım gibi kazansalar dahi Türkiye yönetme imkanlarının olmadığını, çünkü biri oradan çekecek, biri buradan çekecek, bu ben benim sayemde kazandınız diyecek, öbürü benim sayemde. Ama Cumhur İttifakı'nda Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Genel Başkanımız oturdukları zaman bir saat içinde bütün sorunları konu, konuşabiliyorlar ve hiçbir tane hiç ayrı ses duydunuz mu? Ne Cumhurbaşkanımızdan ne Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey'den hiç farklı bir ses duyamazsınız. Çünkü onların hedefi Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bütün halinde yirmi birinci yüzyılın lider ülke Türkiye'sini yapmak, yaşatmak. Yani bizim yüzyılımız iki bin yirmi üçten sonra Türkiye yüzyılı artık başlıyor. Yani artık yeniden İpek Yolu faaliyete geçiyor. Zenginlik batıdan doğuya doğru. Çünkü zenginlik bildiğiniz gibi geçmiş dönemde İpek yoluyla doğudan batıya gitmiş. Medeniyet de doğudan batıya gitmişti. Şimdi zenginlik tekrar inşallah doğuya dönecek ve biz e, Avrupa Birliği'ne, hani bize şu kurallar bu var ya, size söyleyeyim iki üç sene sonra ne olur bize üye olun diye yalvaracaklarını düşünüyorum. Gerçekten o noktada. Çünkü o zaman zaten bizim Avrupa Birliği ile ilgili bir ihtiyacımız da kalmayacak. Türk milleti uzatılan eli tutar, asla ihanet etmez. Milliyetçi Hareket Partisi elini tuttuğu insanla hiçbir zaman arkasında B planı düşünmez ve biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin varlığı aslında Türkiye'nin varlığının da teminatı olduğunu burada ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz efendim yayın konuğumuz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Tüm Bengü Türk ailesine, tüm Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül veren herkese, Yüce Türk milletine buradan selam ve sevgilerimi gönderiyorum.
Çok teşekkürler. Cem Açıkgöz yayın konuğu M H P Antalya Milletvekili Sayın Abdurrahman Başkan oldu diyelim ve sözü yine bir virgül koyarak sana bırakalım.